Hipnotikler. Son derece yorgun olduğu için doktorunu ziyaret eden yirmi iki yaşında bir kadın yatmadan önce çok bitkin düştüğünü, tipik olarak en az bir veya iki saat uykuya dalamadığını bildirmektedir. İki ay önce yeni bir şehire taşındığını ve hayatındaki ilk tam zamanlı işine başladığını bildirmektedir. Ayrıca iş yerinde kendisinin yaptığı bazı hataları yüzünden amirlerinin kendisinin beceriksiz olduğunu düşünmelerinden çok korkmaktadır. Uykuya daldıktan sonra bazen alarmı çalmadan bir saat veya daha fazla öncesinden uyanmaktadır. Genellikle yanlışlarını düşünerek uyanmaktadır. Uykuyla ilgili sorunu yaklaşık beş ay önce üniversite son sınıf final sınavlarına çalışırken başlamıştır. Uykusuzluğu ve yorgunluğu için hangi farmakoterapiyi önerirsiniz? Bu durumda reçete edilmesi gereken en uygun ilaç zolpidem ilacıdır. Hastanın iyi uyumaması muhtemelen hayatındaki birkaç stresin neden olduğu anksiyetenin sonucudur. Yeni üniversite mezuniyeti, yeni bir iş ve yeni bir şehir. Bu olaylar anksiyete ve uyku kaybına neden olabilecek üç stres unsurunu oluşturmaktadır. Hastanın uyku kaybı ve yaşadığı kaygı nispeten kısa sürelidir. Zolpidem'in hızlı bir başlangıcı, etki süresi ve yaklaşık iki buçuk saatlik bir yarılanma ömrü vardır. Uyku zamanında alınırsa hızlı bir şekilde uykuya dalmasına ve gecenin çoğunda veya tümünde uyumasına izin verecektir. Eliminasyonu yani atılımı gün içinde uyuşukluğa neden olmayacak kadar hızlıdır. Bir haftalık bir zolpidem denemesi ile S Y'nin uyku bozukluğunun üstesinden gelmesine yardımcı olan bir tedavi hedeflenmelidir. Daha fazla vaka için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.